Time, in the magical land of Equestria, there were two regal sisters who ruled together and created harmony for all the land.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir zamanlar büyülü topraklarda bu toprakların yönetiminden sorumlu iki asil kız kardeş yaşarmış.
But as time went on, the younger sister became resentful.
Gel zaman git zaman küçük kız kardeş alınganlaşmaya başlamış.
The ponies relished and played in her elder sister's daylight, but shunned and slept through her beautiful night.
Poniler büyük kız kardeşin gün ışığında hevesle oynar. Ancak küçük kardeşin güzel bahçesine çekilip uykuya dalarlarmış.
One fateful day, the younger unicorn refused to lower the moon to make way for the dawn and vowed that she would shroud the land in eternal night.
O kadar günde genç unicorn ayı indirip şafağa yol açmayı reddetmiş ve toprakları sonsuz geceyle kaplayacağına and içmiş.
As punishment, she was locked away in the moon forever.
Ceza olarak da sonsuza kadar aya hapsedilmiş.
But it was prophesied on the longest day of the 1000th year, the stars would aid in her escape.
Ancak birinci yılın en uzun gününde, yani 21 Aralık, 21 Haziran'da
Now, Nightmare Moon is free again and has spread the night throughout Ponyville, capturing most of its residents in the darkness of nighttime.
tekrar serbest kalmış.
Luckily, Twilight Sparkle was able to escape.
Geceyi getirmiş, artık hep geceymiş. Neyse ki Twilight Sparkle kaçmayı başarmış.
It's up to Twilight Sparkle and her friends to free Ponyville from Nightmare Moon's grasp and bring light and friendship back to the land.
Nightmare Moon'un pençesinden kaçmış ve ışık ve dostluk getirmek için kaçmış oradan. Onlara yardım edecekmiş. Nasıl getireceğiz biz bunu?
Oh no! Where did every pony go? What happened to Ponyville?
Bütün poniler nereye gitti diyor. Ben de bilmiyorum nereye gitmişler.
Nightmare Moon has returned.
This is...
We need to restore the town and gather the elements of harmony.
Karanlıktan kurtulmaya çalışacaklar arkadaşlar. Savaşacağız herhalde. Bilmiyorum ne yapacağız. Ben savaş da hiç sevmem ama dur bakalım. Belki savaşsız bir oyundur. Birilerini arıyor arkadaşlar. Tek başınaymış çünkü.
Hello, every pony.
Arkadaşlarını aramaya gidecek. Bulabildin mi kimseyi? Ah, buldu. Galiba buldu.
I think I see another pony coming. It's Sure, it's all right here in this book.
Başka bir pony daha varmış. Ne yapacağım burada yazıyormuş. Bakalım ne yapacakmışız?
Yes, ma'am.
Bonbon'a hoş geldin de. Aa, Bonbon'u çağırdık.
Move Bon Bon's home to where you...
Evi de burada. Geliyor, bakın bakın geliyor. Hadi daha hızlı gelsene. Daha bir sürü kişiyi çağıracağız. Of, eğitim almaları gerekiyormuş. Nasıl yapmaları gerektiğini konuşmaları gerekiyormuş arkadaşlar. Nereye gitti o?
Bonbon ve Twilight'ı konuşmaya gönderiyoruz. Bakalım konuşalım. Konuşun kızlar. Siz bu konuyu bir tartışın aranızda. Ben de ödülümü alayım.
Okay, first things first. We'll need...
Aa, yiyecekleri yokmuş.
How about
Yiyecek yapmak gerekiyormuş.
Yes, ma'am.
İnşaat. Değirmen inşa etmemiz gerekiyor.
You've got the windmill. Move it to where you want and set it down.
Tamam.
Pony houses and shops produce bits, which will help to rebuild and decorate.
Dekorasyon diyor. Çok önemli değil dekorasyon.
Nice.
Önce şu kötülükleri yok edelim de.
Okie dokie.
Aa, kovalamacı oynayacağız.
Hey!
Çok severim. Oyna bakalım. Tamam. Nasıl oynadık anlamadım ben çok. Aa, top atıyoruz birbirimize. Yeşil olduğunda yakalamamız gerekiyor. Aha, çok eğlenceliymiş. Ne kazandım ki? Oo. Ödül kazandım.
Wow, Twilight! You.
Yıldız kazandım, gördünüz mü? Ve para da kazandım.
What is this? A patch of sunshine amidst my beautiful darkness!
<gasps> Geldi işte.
<gasps> Nightmare
Twilight has the power to push your darkness back!
You'll see. If we touch the darkness, I can use my magic to drive it back.
Onu buradan geri göndereceğiz arkadaşlar. Az kaldı, bekleyin.
Yes, ma'am.
Karanlığını yen diyor.
You'll never find a heart.
She's gone.
Sonsuz gece taşları lazımmış bize. Onları nereden bulacağımızı ben henüz bilmiyorum. Yol yapmam lazım. Tamam. Şimdi ben bu sonsuz gece taşlarını nereden bulacağım? <gasps> Yenileri geldi. Nereden arkadaş alabiliyoruz arkadaş?
Okay, it's time, and don't
İşte. Ben böyle yapabiliyor muyum burayı? Bakın karlı bile yapabiliyormuşum. Ama biraz daha büyümem lazım galiba. Kulübeyi buraya yaptık. Bu ne zaman yapabiliyoruz ki?
Bakın arkası böyle olabiliyor ya da böyle. Ama henüz yapamıyorum galiba. Tamam. Kapatayım bu ekranı. Fluttershy'na hoş geldin de diyor. Hoş geldin Fluttershy. Ha, bak geldi arkadaşlar. Hoş geldin. Yıldız'la beraber geldi. Sana da ev yapmamız gerekiyor değil mi? Bence. Pony şehri arkadaşlar. Ne bu? Ya henüz yetişememişim o seviyeye. Ben kaç seviyedeyim? Nereden görebiliyorum bunu ya? Kristal şehir diyor. Of, bunların hiçbirine yetişemiyorum ben ya. Bakalım ne görevlerimiz varmış. Ödülümüzü alalım. Aa, burada elma var. Pony'nin bütün arkadaşlarını bulmamız gerekiyor. Ben anladım arkadaşlar. Bakın burada. İki tane arkadaşı gelmiş. Aa, bunu da alabiliyor muyuz? Bakalım. Gerçekten cupcake. Bir dakika dur, seni kaldırmayacaktım ya ben. Bir dakika. Arkadaşlar bir saniye, hemen çağıracağım onu. Ya çağırmak istiyorum hemen. Yeni yeniler geldi. Buradan yeni poniler alabiliyoruz. Starlight. Starlight da alacağım ben birazdan. Teleskop oyunu da varmış. Bonbon'un. Envanterim neresi benim? Tahıl topla olur.
Yes, ma'am.
Heh. İşte. Ha, bunu buraya kuracağız. Tamam. Ama bu çok büyük. Nereye kurabiliriz ki? Bir dakika. Buraya oluyor işte arkadaşlar. Buraya olsun. Hemen olsun bir de.
Geldim arkadaşımız. Bakın geliyor balonla. Ben bu oyunu bugün öğrendiğim için yavaş yavaş oynuyorum ama eğer beğenirseniz oynamaya devam edeceğim ve bir sürü bir sürü ponimiz olacak. Bana beğendiğinizi göstermek için videoya bir beğeni atmanız lazım. Yoksa ben anlayamam.
Welcome!
Teleskop oyunu oynayacakmışız. Tıkla diyor. Bu teleskopla bakalım. Aa, şekere benziyor. Plağa benziyor. Havuca benziyor. Ben çok benzetemedim de biraz benziyor. Aynı şey. Hep aynısı mı çıkacak? Gitar. Siz de yıldızları bir şeylere benzetiyor musunuz baktığınızda? İşte yine bir havuç. Aa, hızlı olmalıymışım. Ben bilmiyordum süre olduğunu. Neyse dur bakalım ne kazandık. Henüz bir şey kazanamadık. Tamam peki. Olsun. Teleskop oyununu oynadık zaten. 5. seviyeye ulaşmam gerekiyormuş.
Hello.
Elma toplama oyunu oynayalım. Ben bu oyunu biliyorum sanki ama dur bakalım. Allah. Koş koş koş. Gel gel. Gelmiyorsun. Ama gelmiyor. Elmalar çürüdü. Tamam tamam. Şimdi anladım. Basılı tutmam gerekiyormuş. Bir sürü elmayı döktüm arkadaşlar. Ya çok elma toplayamadım. Çok üzgünüm kızlar. Başka oynayabiliyor muyum acaba bu oyundan?
Okie dokie!
Kiraz tezgahı. Bundan inşa etmemi istiyor. Ne yapacağız ki bundan? Bakalım neymiş bu? Bekleyelim bakalım. Bu ne?
Uh-huh.
Elma toplama oyunu. Tekrar elma toplama. Belki bu sefer daha çok şey. Çürüklere dikkat et. Elmaları yere düşmeden topla. Tamam. Çürükleri toplamayacakmışız arkadaşlar. Eyvah, o elmayı kaçırdım. Çürüğü toplamamam lazım. Ay onu da topladım ya. Çok üzgünüm. Kaç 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 kaç.
Ay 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 ay. Olamaz. Ay çok azıcık toplayabildim. Tüh yahu. Benim şu an kaç yıldızım var? 4 yıldızım mı var? Artık 5 yıldız olabilir mi? Dur şu oyundan bir tane daha oynayalım. Bu sefer daha hızlı olacağım bakın. Hemencecik bir havuç yaptım. Hemencecik bir şeker yaptım. Bu ne? Milkshake. Oo, bir saksafon. Hıp hızlı bir havuç daha. Ay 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 ay. Olamaz, bunu bir türlü yapamadım ya. Çok başarılı değildim sanki. Eh işte. Alamadık yıldızı. Arkadaşlar, ben bu oyunu biraz beğendim. Eğer siz de benim gibi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Ve videolarıma da bir beğeni atın. Ben de anlayayım ki beğenmişsiniz. Tekrar oynamamı istiyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere. Dur şuradan ödülleri de kapalım da. Ah! Yeni oyun falan açıldı. Eğer beğeniyorsanız, siz de bu videoyu beğendiyseniz, yeni oyunu da oynamamı isterseniz bir beğeni atın. Kanalıma da abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.